Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ne yapıyorsunuz? Bugün sizle beraber. Ya yanlışlıkla kabul ettim. Bugün sizle beraber. Bu ne? Anlatacağım. Bu ne? Hadi gidelim biz. Ben evimin şurasına gidiyorum. Bugün sizle beraber bir insanın, birinin kombinini yapacağım. Ve işte bir şeyler, birinin kombinini yapacağım. Ama erkek olsun çünkü yanlış anlayacaklar sonra. Nimda'nın kombinini yapalım. Çünkü Nimda'nın zırhı bende yok. Sky'ınki de yok. Ben oyuna para yatırmadım zaten. O yüzden olamaz. Admin nerede? Bu niye ağlıyor? Monster Lab'ı şimdi nasıl göründüğünü gördüm. Evet. PKX'de çok benziyor ama orada bir şey farklı. Daha karanlık ve korkutucu bir versiyon gibi. Aman korktum. Neyse. Admin nerede? Sky admin nerede? Sky admin nerede? Admin nerede? Ya admin nerede ya? Neyse biz o sıra birini bulalım. Erkek olsun çünkü yoksa yanlış anlayacaklarını düşünüyorum. Pet Takas dünyasına gideyim. Orada oluyor. Çünkü burada çok insan yok. Zengini yapacağım. Zenginlik ama zengin. Arkadaşlar niye atıyorsunuz? Neyse hadi Pet Takas. Var bende. Pet Takas videosu olsun bu. Olur. Oha arkadaşlar. Birlik ayıcı. Az önce birinde parlak uyku ayıcı gördüm. Sana birlik ayıcı versem bana onu verir misin? Ben çok seviyorum çünkü parlak petler. Ben de tilki de var ama ben birlik ayıcı da çok seviyorum. Video farklı konu oldu. Dur bak binmek istiyorum. Bence bayağı güzel. Ben bunu çok seviyorum. Ben parlak petleri çok seviyorum. Çok güzel parlak petler. Ya Ela değil bu. Ultra Sport Tuana. Hediye almayı severim.
Kim kazıklandı ya da kim kazıkladı? Ya şimdi bence ikimizinki de parlak pet ve eş değerdi. Şimdi Ateşciler şu an satılmıyor. Nendoğan da şu an satılmıyor. Tuana kabul et. Birlik ayıcı. Birlik ayıcı'yı vereyim. Tilki kiti veremem ona. Belki birlik ayıcığını da vermem. Neşeli ayıcık diyor. Ve ama bir dakika. Attım. Kaçıyoruz. Merhaba Elif. Gülümsemen çok güzel. Ah! Neyse. Bu arada çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ama bu videoya değil çünkü... Ay neyse alalım bari. Zengin bana yine attı. Evet. Ayıcık veririm. Parlak petim çoğalsın. Al. Bineği veremem. Binek olmaz. O kadar değil. Tamam. İstemedi. Tamam. Ya ben şu... Adı ne bu? Uzaylı sülük köpeği. Bu nasıl bir at? Bu nasıl bir at? Oha. Arkadaşlar sağlık dost. Şimdi buna olur. Ya da hangisi? Bence benimki daha değerli. Ben Sonic'i daha çok beğendim. Uhu, ben onu bir daha açacağım. Çünkü ben o uyku ayıcını istiyorum. Oha, akkor kaplan var. Birlik ayıcına verir mi? Birlik ayıcına verir mi? Uyku ayıcı oğlum. Hı. Al birlik ayıcı. Çok kararsız kaldım. Bir dakika. Watch to fly'cı. Bu ayıcık. Labubu. Küçük ısırık arkadaş. Kartopu. Yok, kartopunu vermem. Dur. Birlik ayıcığı. Şaka. Ama benim zaten versem mi? Sizce hangisi daha değerli? Sizce hangisi daha değerli? Çok kararsızım. Dur, daha fazla baloncuk diyeceğim.
Daha fazla baloncuk. Tamam. Oha. Versem mi? Benim tilki kitim var. Kabul ettim. Oho. Parlak. Parlak uyku ayıcı. Parlak uyku ayıcı. Parlak uyku ayıcı. Lan parlak uyku ayıcı. Çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Çok seviyorum ben bunu. Bende var. Ne vereceksin? Birlik ayıcı ve tilki kitiyle olur. <laughs> Hayır. Kesinlikle hayır. Oha, parlak hayaletli mum ya. Bugün bayağı iyi takaslar yaptık. Hiç böyle olmazdı normalde. Angela diyor. Büyüsün vereceğim. Moha. Hah. Bakalım ne koyacak. Parlak kedi. Bir dakika. Şeyi koyayım. Oha olur. Niye o zaman koyuyorsun? Koyma. Oha, binek bu, binekmiş bu Warcraft'ın bilmem ne ayıcı. Bir dakika. Ya gelsene buraya sen.
Ya ben onu istiyorum. Ama kabul etmiyor. Ay ne olmuş? Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bugün çok güzel bir takas yaptık. Parlak uyku ayıcığı aldım. İlk başta parlak ateşleri, bugün parlak pet takası yaptık direkt. Sonra da Sonic parlak. O zaman görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.